Dersi iyi dinlediniz mi? Hocam ben çok iyi dinledim. Ben de hocam. Hatta ben boyama da yaparım. Ya benim boyamalarımı ellemesene ya gıcık şey. Oğlum sen de çok üstüne gelme şu çocuğun. Allah Allah ya. Neyse. Çocuklar işte öğrendiniz siz değil mi? Evet. Tamam. Zil çal çocuklar. Hocam niye zil şey yok yani burada zil sesi yok? Çocuklar burada zil sesi yok. Ya bu zil sesi de biz bunu duyurmak istemiyoruz. Şimdi neyse hadi görüşürüz çocuklar. Ben şu an bir yere gidiyorum. Hadi gelin arkadaşlar bize çıkalım. Benim o aşık olduğum erkek var ya burada şu an. Ne? Senin aşık olduğun erkek mi var? Hem de nasıl? Şuradaki çok güzel. Ay, benim... Gel beraber bir yerlere gitmek ister miyiz? Kantine gidelim. Olur. Gel gidelim.
Kuzum benim. Ölecek miydim
Gel gidelim. Gözlüğünü bir çıkarsana. Çok güzelsin. Teşekkür ederim. Bunlar aşk meş yaşıyor lan. Gel resimlerini çizecek şunların. Hey. Tamam kantine gidelim de. Yani çok şey olmaz değil mi? Kantinde çok uzun sürmez. Beraber konuşuruz. Arkadaşlar nasıl çekiyorum yorumlara yazın. Gel. Ben eşyalarımı alacağım. Yok ya tamam. Bunlar senin mi? Çok güzelmiş. Benim de bu. Penguenli. Benim resmimi mi alsın sen? Ben seni çok seviyorum ki. Öyle mi? Hani ben sana söyleyemiyorum.
Kurban olurum seni yaradana ben oğlum.
Biliyor musun?
Anne.
Kantine gidelim hadi. Tamam. <gasps> Nereye girdik biz?
Kurban. Çok mu susadın? Nasıl böyle nefes alıyor? Güneşte kaldı unuttuk balkonda.
Aa kuş mu? Hani bakayım hani?
Aşkım. Aşkımsın mı sen benim oğlum?
Hani? Ay nasıl olmuş?
Oldu ya, gıcık kendine geldi.
Ay bu da niye böyle keltoş gibi aynı?
Su iç oğlum, su iç kuzum, su iç hadi. Su iç anne.
Ne olmuş hani kız çocuğa ne olmuş?
Su iç. Gel su iç hadi.
Ne olmuş ne olmuş?
Nefes nefese kalmış unuttum ben.
Nasıl?
Kanatlarını açmış böyle.
Ha, arkadaşlar pardon. Ya bizim kuşumuz nefessiz kaldı da annem korktu birden, özür dilerim yani onun için de size.
Su iç hadi bak.
Değil mi?
Şimdi bak bir şey yedim.
Oo. Ay maç var lan. Ay, ay pardon lan dedim. Maç mı var? Aa. Hadi lan. Ben gol atarım. Çek ya çek.
<laughs> Ay buraya küçük çocukların gelmesi yasak değil mi? Ay. Ha. Hoppa bak sen böyle kayabilir misin? Tabii ki de. Oğlum nereye gittin? Oha nereye gidiyorsun? Pardon. Ya ben yanlış yere dalıyorum hemen. Ay hadi ya şunu bırak. <laughs> Ya elleme salak.
Hah.
Neyse. Evet ne?
Hayır.
Bir dakika.
Uyuyamayacağım.
Niye? Önce ona da vereyim de ağzı buz gibi olsun. Hı.
Ama kantin galiba şuradaydı. Evet. Sanırım oradaydı ya. Hı hı.
Hı.
Hı hı.
Hı.
Hı. Arkadaşlar ağzımda bir şey var, o yüzden konuşamıyorum. Bitireyim sonra konuşurum. Bir dakika arkadaşlar. Hı. Bitti. Hı. Ay nereden geldi o ses lan? Ay lan mı konuşuyorsun bir de?
Aşkım.
Ay çok özür dilerim.
Anneciğim.
Ne istiyorsunuz çocuklar?
Anneciğim.
Benden başlasın ilk önce. Ay, tabii ki de bir dakika.
Ödevimi kapatacağım değil mi?
Sen ne istiyorsun yavrucuğum? Ben sana hemen vereyim. Tavuk istiyorum. Tamam. Ama tavuk koyulmuyor ki yani. Neyse bir dakika ya.
Su getir, su getir ağzında böyle su getir. Abi, çabuk çabuk su içsin çabuk. Soğuk suyu ağzına koy getir.
Abla verilmiyor ya. Ne yapayım ben? Çok delirmişsin sen. Nasıl bir şey yaptın?
Getir getir getir.
Çocuklar. Tövbe tövbe.
Buradan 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 gel.
Abla. Tamam. Ya niye yapamıyorsun? Ya koyamıyorum çocuklar.
Kendine gelsin ya. İçemiyor oradan suyu.
Aa, bir tane tavuk kaldı kızım. Niye yemeyeceksiniz ki bunu da? Ha, koyuldu çok şey. Pardon.
Ay ablacığım, çok özür dileriz. Ne güzel ya. Bence de. Neyse çocuklar. Hı.
İçiyor mu hala? Bak nasıl susazmış, Gülay'ın ağzından içiyor suyu. Gördün mü?
<laughs> Neyse arkadaşlar, benim bir işim var. O yüzden çekemeyeceğim. Bye.
Yeter.